Arkadaşlar ya burada babaannemin çiçekleri var. Şimdi bunlar, bu yemekler büyüyecek, yemek olacak. Böyle bunları bunlar büyüyünce ağaç olacak. Biz bunları kopara kopara yiyeceğiz zaten. Burada tavuklarımız var. Burada ağacımız var. Sen bana tut, ben çekeyim. Yani şunu tanıtayım. Arkadaşlar işte biz bu çiçeklerimiz var mis gibi. Bunlar büyüyecek büyüyecek yemek olacak yani arkadaşlar. Bak ben ya bunu yani yemek severim ama noodle var ya böyle ağzına alıyorsun sonra sallanıyor bir tane diye çekiyor ya, bir de onu gösterecektim de size bir şey göstereceğim. Ama şimdi size çok şaşıracağınız ve çok korkacağınız ve çok korkacağınız, korkacağınız ve kaçacağınız bir şey. Gel, gel, kaçıya gel. Babamın bana aldığı böyle tavuklar var. Bu e, e, bu elin zaten bunu terbiyeli yaptı. Baba, tam söyleyeceğim. Horoz var ya. Şimdi bir tavuk kavga ediyor ya. Hemen onu şöyle ayırıyor. Gösteriyorum. Bu muydu benim?
Eline batar ama onlar bak pis.
Tabii ki de çek. Herkese atıldı mı? Şimdi bunu da çek. Dur atınca çek.
Atarken suratına vur.
Bak bu benim bebekli koltuğum. Zaten ben bu koltuğu seviyorum. Ama dur. Bak, tavuklara yemek istemem. Sen mi yiyeceksin o zaman? Hı? Sen mi? Bakamıyorum. Güzel güzel güzelmiş. Bahçemiz var. Çiçeklerimiz var. İşte ama bu bunu seviyorum. Şunu şunu istiyor. Dur ben elimi yıkayacağım. Tamam yıkan. İşte ben elimi yıkadım şundan. Tabii.